Bu eğitim videosunda sistem dosyasını paylaşmayı öğreneceksiniz. Veri menüsünde yer alan Dosyalarım seçeneğine tıklandığında gelen panelde kayıtlı katmanlar listelenir. Listelenen katmanların sağında bulunan Paylaş butonuyla paylaşım ekranı gelir. Böylece katman diğer kullanıcılarla paylaşılabilir. Gelen panelde paylaşım yapılacak kişinin mail adresi girilerek arama butonuna basılır. Daha sonra paylaşılacak katman için geometri düzenleme, silme, ekleme ve indirme yetkileri belirlenir. Yetkiler de belirlendikten sonra paylaş butonuyla dosya seçilen kullanıcılarla paylaşılır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi bir sonraki videoya geçebilirsiniz.